Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'ten yepyeni görüntülerle gelmeye devam ediyor. Yakışıklı oyuncumuzun muhteşem görüntülerini, özel paylaşımlarını ve en yeni karelerini bir araya getirip sizler için yepyeni videolar hazırlayıp sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler için hazırladığım Erkan Meriç videolarını beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel, en güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.